Anayasaya aykırı bir işlem yapılıyor. Anayasayı ayaklar altına alan bir darbe girişiminin tamamlanmasını izliyoruz. Anayasayı tanımayalım diyen bir Yargıtay kararının meclis divanından okutulması, eğer meclis divanı anayasayı tanımazsa burada meclis başkanlığı yoktur. Meclis tutanaklarına girdiğinde sizin milletvekilliğiniz sorgulanır. Bir tek soru sormak istiyorum. Aklı çalışan tüm yurttaşlarımıza, vicdanı olan her yurttaşımıza soruyorum. Şimdi karar okunacak, Can Atalay'ın milletvekilliği düşürülecek. Yani Can Atalay milletvekiliymiş, değil mi? Milletvekili ise 9 aydır nasıl hapiste tutuyorsunuz ya? Milletvekili ise niye hapiste? Milletvekili değilse neyi düşüreceksiniz? Bugün burada bir karar okunacak. Meclis başkanı yok. Ama açık konuşacağım, kusura bakmayın. Numan Kurtulmuş okumuyor. Okunduğu gün ülkede bulunmuyor. Celal Adan okumuyor. Sırrı Süreyya Önder okumuyor. Gülizar Hanım okumuyor. Bekir Bozdağ okuyor. Bu da tarihin bize bir ironisidir. Hak ediyor okumayı çünkü. O hak ediyor okumayı. Yaptığını savunamayacak bir korkaklıkla bunu mecliste getirelim, hemen geçirelim diyor. Kim diyor? Arkadaşlar, hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Bir kural var. Bazen suçlu olduğunu bildiklerinizi mafyada böyle yaparlar. Bazen suçlu olduklarını bildiklerini yanlarında tutarlar ve en pis işleri onlara yaptırırlar. Türkiye'de adaleti katleden Bekir Bozdağ yaptırsın bunu ancak.